Ya. Video çekeceğim lan. Gecenin ucunda kalkıp. Eziyet bu eziyet. Eziyet. Eziyet bu. Eziyet. Neyse ya. En azından beğen alırım. Şimdi giyineyim. Rahat giyinmek için he, şunu yaptım. Hemen şuradan. Ya korkuyorum ben bayağı bir. Acaba hangi saç yapsam? Bu saç olmaz ya. Kel kaldım. Kel. Kel oldu. Kel olan. Kel olan. Kel olan. Neyse. Yok, bu saç asla olmaz. Aa. Tamam, bu saç olur. Okey diyorum. Ee, birazcık kalın mı giysem ya? Hava soğuktur gece gece. Ben şuradan şu pantolonumu giyeyim. Ve şunu takayım. Yok ya, şunu takayım bence. Şuradan hemen şuradan spor ayakkabımı giyeyim. Şunu. Ve şuradan bir şey takmayacağım. Ee, ne alacak bir şey var mı yok mu? Bakıyorum. Son dokunuşlar. Bu çanta olmaz, bu olur. Şimdi kamera satın almam lazım. Daha kameram bile yok. Hemen. Kamera nereden alınıyordu?
Yok. Buradan değil. Buradaki K-pop. Aynen K-pop ya. Şuradaki şeyden alınıyordu. Galiba. Um, evet senden alıyorduk. Yok, buradan almıyorduk. Şeyden alıyorduk ya. E şimdi video çekeceğim dedim de. O kadar da değil ya, bu eziyet. Eziyet deniyor buna. Eziyetten hiç anlamıyorlar. Ya oyun bölümlerine gireceğim de nasıl gireyim ben? <laughs> Aa, öyle sandık varmış. Bulayım. Heh, iki elmas. Üç. Hala. Evet, buradan yüz T L'yi alıyorum. Ee, başka alacak bir şeyim yok. Şimdi direkt ay, gidemiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gece e, sokakta kalacağız arkadaşlar. Ben normalde buraya bir tane çadır kurmayı düşünüyordum. Ama dedim ki birazcık evimizden uzak olsun dedim. Şimdi e, şey yapacağız. E, sizlerle birlikte e, şey yapacağız. E, ara Ne arabası ya? Benim arabam bile yok. Evet arkadaşlar, ben şu an kamerayı şuraya doğru sabitledim. Siz de görüyorsunuzdur umarım. Aa, düşüyorum. Arkadaşlar az önce gözüm kaşıyordum, o yüzden düştüm. Ay. Niye ben burayı? Şunları yıldızlı. Ok diyorum. Bunlar yıldız yerine çıkıyor değil mi? Tamam.